Merhabalar, Pava Education'dan Vedat Hakan Şahin ben. Ee, bugün İtalya'dan bir konuğumuz var, Esma Bilici bizimle beraber. Ee, Padova Üniversitesi Psikoloji birinci sınıf öğrencisi. Ee, hoş geldin Esma.
Hoş buldum.
Nasılsın, ne var ne yok?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Kırmadın bizi bugün. Ee, İtalya'lardan kalktın, geldin bizim için.
<laughs> Evet.
Ee, çok çok sağ ol. Ee, şimdi biraz süreçle alakalı konuşmak istiyorum aslına bakarsan.
Hı hı.
Ee, şimdi Padova Üniversitesi, psikoloji, tek bir sınav, e, yorucu bir süreç. Ee, nasıl hazırlandın? Ee, sınav, T O K P S I sınavı çünkü. Ee, biraz da senden dinleyelim.
Hı hı. Aa, tamam. <laughs> Şimdi şöyle. Ee, biliyorsunuz ki zaten ben de geçen sene burada danışan olarak çalışıyordum. Danışan olarak çalıştığım zaman zaten öğrendim. Geçen sene birden fazla okul tercihim vardı. Tabii ki önceliğim Padova Üniversitesi'nde psikoloji bölümüydü.
Hı hı.
Ee, Bunun sebebi de Padova, Padova'nın çok köklü bir üniversitesi, Avrupa'daki en eski üniversitelerden birinin olması. Bundan dolayı ilk önceliğim tabii ki Padova Psikoloji'ydi. Tabii sonrasında hani elektrik, elektronik mühendisliği gibi farklı bölüm tercihlerim de vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, en erken sınav Padova Psikoloji sınavı olduğu için ve geçen sene zaten T O K P S I sınavı da ilk defa yapıldığı için e, aslında çok da bir tecrübem yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Ama biraz daha hani e, derslere göre kaynaklara bakıp I M E T'e de biraz, I M E T'ten de biraz birkaç kaynak kullanıp o şekilde hazırlandım.
Hı hı. Evet.
Ee, teşekkür ederim.
Süper. Tebrik ediyorum tekrar. Ee, senin e, daha öncesinde burada da bir psikoloji geçmişin var. Ee, burada Bahçeşehir Üniversitesi'nde psikoloji bölümündeydin sen de.
Hı hı.
Ee, bir yanda radikal bir kararla İtalya sürecine başladığını biliyorum.
Hı hı.
Beraberdik zaten geçen sene.
Hı hı.
Ee, iki eğitim sistemi arasında e, fark var mıdır? İtalya'daki Padova Üniversitesi'nde almış olduğum psikoloji eğitimiyle Bahçeşehir'de.
Hı hı.
Tabii ki Bahçeşehir çok e, güzel, iyi bir üniversite tabii ki ama e, Avrupa'nın en iyi üniversitelerinden bir tanesinden bahsediyoruz psikoloji anlamında.
Hı hı.
E, bu noktadaki farklar senin için nelerdir? Yaşamış olduğun deneyimleri biraz aktarabilir misin bize?
Tabii ki. Ee, kesinlikle iki üniversite arasında da yani şöyle Padova'da psikoloji okumak çok daha avantajlı.
Hı hı.
Çünkü mezun olduktan sonra zaten bir kere mavi diploma almış olacağım.
Evet.
Ee, bütün Avrupa'da ve bütün dünyada geçerli bir diploma. Bunun dışında çok fazla uluslararası öğrenciyle muhatap oluyorum.
Hı hı.
Ee, yani Bahçeşehir Üniversitesi'nde de aynı şekildeydi ama hani yine çoğunluk Türktü. Ee, Bundan dolayı İngilizcemi geliştirmem için çok fazla bir alan olmuyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama Padova Üniversitesi'nde bu durum tam tersi tabii ki.
Evet.
Ee, tabii bunun dışında Avrupa'da, üniversitenin Avrupa'da olmasından dolayı Avrupa'da başka e, başka ülkelerde, başka şehirlerde, birçok farklı yerde daha fazla aktivitelere katılma gibi birçok avantaj sağlanmış oluyor bana.
Ülkelere. Hı hı. Evet.
Yani Padova kesinlikle çok iyi.
Avrupa öğrencisi olarak.
Yani Padova Üniversitesi'nde psikoloji okumak, e, diğer Avrupa şehirlerini gezmek, e, diğer kültürlerle tanışmak tabii ki e, bir de psikoloji e, alanı için çok önemli olduğunu düşünüyorum ben de.
Hı hı. Kesinlikle.
E, yani burada zaten bütün öğrencilerimize tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
E, sanırım burada bir tek dezavantajımız var. E, belki de avantaj bilemiyorum ama T O K P S I sınavı var.
Hı hı.
E, bu süreçte nasıl hazırlandın?
Evet.
Çünkü tek bir sınav biliyorsunuz ki e, yani İtalya'daki lisans programları için girilen sınavlarda e, birçok sınavda birden fazla girme hakkınız varken e, psikoloji için, Padova için tek bir sınav var.
Hı hı.
E, yani burada hazırlanma süreci nasıldı? Derslere nasıl çalıştın? E, eğitim dokümanları yeterli miydi? E, kaç puanla girdin mesela? Hani bunlarla alakalı bilgi verebilir misin bize?
Tabii ki. Ee, şöyle ben ilk Padova Üniversitesi'ni araştırmaya başladığım zaman henüz T O K P S I sınavı yoktu.
Hı hı.
Ee, S A T ile kabul alıyordu.
Evet.
Ve Ocak ayında açıklama yaptılar zaten. Kendi sınavlarını yapacaklarına dair.
Hı hı.
Ee, otuz Mart'ta sınav vardı. Yani önümde hani iki, iki, iki buçuk ay gibi bir süre vardı sınava hazırlanabilmem için.
Hı hı.
Sınav içeriğini yayınlamışlardı ve sınav içeriğine baktığım zaman benim eksik olduğum bir konu biyoloji konusu. Çünkü bunu e, ben lise boyunca hiç görmedim.
Hı hı. Evet.
E, eşit ağırlık çıkışlı olduğum için. E, oturup yani aslında bir nevi birçok yani on tane soruyu biraz garanti altına alabilmek için e, full biyoloji çalıştım diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
E, ilk önce konuların Türkçelerine, daha sonra İngilizcelerine çalıştım.
Hı hı.
E, bunun dışında e, sınavdan otuz üç buçuk aldım. yirminci olarak girdim.
Hı hı.
E, fakat üniversitede şu an sekseninci olan arkadaşım da var. Yani sekseninci olmuş ama şu an üniversitede arkadaşım.
Hı hı. Yani yedekler, evet.
E, yedeklerin en sonundan giren arkadaş, en sonlarından giren arkadaşım.
Hı hı.
Ee, tabii bu sene bu durum <laughs> böyle olacak diye bir şey yok ama e, hani geçen sene birçok öğrenci kazanmasına rağmen tercih etmemiş oldu aslında üniversiteyi.
Hı hı. Evet. Yani yedeklerde bile kalsak şansımız hala devam ediyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, yani yedeklere kaldım, ben bırakıyorum gibi bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Ee, yedeklerde de yerimizi bekleyeceğiz.
Kesinlikle evet.
Ee, açıklamalar çünkü birden fazla kere de olabiliyor.
Hı hı.
Ee, sekseninci olan arkadaşın da zaten şu an sınıf arkadaşın. Ee, tavsiye de ediyoruz diyelim Padova Üniversitesi'ni kesinlikle.
Evet, kesinlikle.
Peki e, yani İtalya'daki bir kültürel yapı var biliyorsun ki. Yani okuldan da bağımsız olarak bir Akdeniz ülkesinden bahsediyoruz en nihayetinde.
Hı hı. Hı hı.
E, Türkiye ile benzer noktaları da vardır. E, oradaki yaşamın nasıl? E, yani okul hayatın, şehir hayatın, e, arkadaşların yani Türk arkadaşın tabii ki vardır ama e, ben biliyorum ki Hindistanlı arkadaşın da var, İranlı arkadaşın da var, e, Avrupa'dan gelen arkadaşların da var tabii ki.
Evet. Hı hı.
E, yani oradaki kültürel e, durum nasıl? E, bize biraz da bundan bahset istiyorum.
Ee, yani şöyle, e, İtalyanlar biraz Türk insanlarına benziyor açıkçası.
Hı hı.
Ee, Ülke olarak da biraz benziyorlar ama hani yapı olarak da benziyorlar.
Evet.
Ee, Bunun dışında kültürel olarak yani birçok farklı kültüre tanıklık ediyorum. Birçok farklı aynı şekilde ev arkadaşlarım da diğer arkadaşlarım da e, her türlü yani bir şekilde etkileşim içerisinde bulunuyoruz ve bu harika bir e, ortam yaratıyor benim için.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, Diğer kültürleri tanıyabilmek açısından.
Hı hı.
Bunun dışında e, iklimden bahsedecek olursam yani Türkiye ile çok benzer zaten.
Hı hı.
E, sadece benim bulunduğum bölge yani Padova'da biraz daha e, sıcaklar erken başlıyor.
Hı hı.
E, ama aynı şekilde yani birebir neredeyse aynı sıcak, yine yazın çok sıcak oluyor.
Evet.
E, kışın yine soğuk oluyor ama herhangi bir şekilde bir kar yağışı görmedim ama biraz daha kuzey taraflara gidildiği zaman görülebilir tabii ki.
Hı hı. Evet, süper.
Ama dört mevsimde yaş- yaşıyoruz tabii ki.
Harika harika. Ben son olarak burslardan bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Ee, çünkü yazın e, burs evraklarımızı tamamladık biliyorsun.
Hı hı.
E, biraz hummalı bir çalışmamız olmuştu bu noktada.
Evet.
E, nihayetinde de burslar açıklandı. Sen de e, İtalya'da okuyan Türk öğrencilerden biri olarak e, burs almaya hak kazandın İtalya'dan.
Hı hı.
E, bu süreç nasıl oluyor? E, yani ödemeler gerçekleşti, e, ödenekler verildi. Hani bir kısmı verildi en azından.
Hı hı.
E, yani İtalya bu konuda da biraz bonkör açıkça söylemek gerekirse.
Kesinlikle.
Ee, bunun avantajlarından da bahseder misin bize?
Tabii ki. Ee, şimdi şöyle, İtalya'da bir kurumdan burs alabi- aldığınızda başka bir kurumdan burs alamıyorsunuz. Çünkü zaten İtalya'daki burs veren kurumlar yeterli bir miktarda burs veriyorlar.
Hı hı.
Ve başka bir kurumdan burs almanıza zaten gerek olmuyor.
Evet.
Hani Türkiye'de bu durumda e, fark, birkaç farklı kurumdan burs alabilirsiniz ama İtalya'da bu durum söz konusu değil.
Hı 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 hı.
Ee, Padova Üniversitesi de ortalama altı bin euro civarında bir e, burs veriyor zaten.
Hı hı.
Ben de aynı şekilde, evet, senelik olarak.
Senelik olarak. Hı hı.
Ben de aynı şekilde aldım. Bu tamamıyla aile gelirine bağlı olarak belirleniyor.
Hı hı.
Ne kadar düşükse o kadar fazla burs miktarı veriyorlar. Ee, burslar iki taksit şeklinde yattı. Bir Aralık ayında, bir de Mart ayında yattı.
Hı hı.
Ee, ilk, ilk yıl sadece aile gelirine dayalı olarak verdiler bursu ama ikinci yıl burs verebilmek için ders notlarımıza bakacaklar.
Yarı yarıya diyebiliyorum ama.
Evet evet, yarı yarıya bir kredi sayısı tamamlamam gerekiyor.
Hı hı.
Bu tamam bu kredi sayısını tamamladıktan sonra bir sonraki senede burs alabilmeye hak kazanacağım tabii ki.
Yani diyebiliriz ki İtalya'nın vermiş olduğu burs ilk etapta tamamen aile gelirine bağlı olarak veriliyor. Bu geri ödemesiz de bir burs aynı zamanda.
Aynen öyle.
Ee, eğer derslerinde yeterli başarıyı sağlarsan, gerçi senin için çok büyük bir skala değil ama yarı yarıya bir başarı bile sağlasan e, bursun devam ediyor.
Hı hı. Bu aslında birçok öğrenci için çok büyük bir şey değil.
Hı hı.
Birçok öğrenci yani dersi yarı yarıya tamamlayabiliyor.
Hı hı.
Zaten şöyle de bir durum var, bonus durumu var. Ee, İşte otuz kredi tamamlamamız gerekiyorsa eğer, e, işte yirmi yedi kredide kaldıysak otuz e, okul üç krediyi de zaten size veriyor Ee, bonus olarak.
Hı hı. Hı hı. Çok büyük avantaj.
Evet, e, o yüzden hani bir sonraki sene de alabiliyorsunuz aslında kolaylıkla.
Çok büyük avantaj. Yani verdiğim bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Ee, yani umarım bizi izleyen e, arkadaşlarımız da Padova Üniversitesi ile psikoloji ile alakalı e, bir nebze olsun ışık tutabilmişizdir. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Ee, seni burada görmek e, bizi çok mutlu etti.
Rica ederim. Beni de aynı şekilde.
Ee, Yani psikoloji isteyen, Padova Üniversitesi'ni isteyen, e, ne yapabilirim, e, bu konuyla alakalı detaylı bilgiler almak isteyen herkes bize ulaşabilir. E, Esma'yı gönderdik. Esma gibi birçok öğrencimiz, arkadaşımız var. E, bunlardan biri siz niye olmuyorsunuz? E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.